Olmuyor Ferit. Olmuyor. Neden olmuyor?
Ne olmuyor?
Yapamıyorum işte. Yapamıyorum. Senden sonra geçer sanmıştım. Ama geçmiyor işte. Sen kolay atlattın ama. Değil mi?
Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını yeni bölümün ikinci fragmanını paylaştı arkadaşlar. Biz de sizinle paylaşalım dedik. Gördüğünüz gibi yine heyecan dolu diyebilirim de vallahi içinde ne bir heyecan var ne bir yani ters giden bir şey var. Yani ben anlamıyorum ki, yemin ederim ben anlamıyorum ya. Abi ben bu diziyle ilgili neyi anlatabilirim ki ben size? Ne bir tartışma, ne bir çatışma, ne bir aksiyon, ne bir ne bileyim komedi, dram, hiçbir şey yok ya. Siz nasıl bu diziyi izliyorsunuz? Ben hala anlamış değilim valla. Yani bu kadar. Gerçeği söylüyorum ben. Bu dizi izlenecek bir dizi değil.